Oh, peki sen de var.
Çok sevdiğim bir şiirdir bu Derviş abi.
Evet, evet.
Evet.
Zeki Bey.
Evet. Ne anlattığını anladınız mı şairin burada? Bir daha söylüyorum bakın. Seni sevdim seveli, kör ettin gözlerimi. Verdim sana o temiz kalbimi, söktün organlarımı. Evet.
Ee, şunu anlatıyor Zeki Bey. Yani diyor ki seni sevdim seveli, e, verdim. E, Yani organ, e, kalbimi sana verdim.
Kör ettin gözlerimi diyor.
Evet, evet.
Ah,
Göz nedir?
Efendim?
Göz nedir?
Göz e, bakıştır, bakış.
Bakış bir organdır değil mi her şeyden önce?
Evet, evet.
Gözü kör olmuş. Adam fedakarlık yapmış.
Se- severken mi kör olmuş Zeki Bey?
Efendim bir kör de sevebilir. Ne demek yani?
<laughs> Yani kör de sevebilir tabii canım.
Evet. Doğru. Evet. Bir de tuttuğunu koparır.
Evet.
Güçlüdür yani. Evet.
Tuttuğunu altın yapabilir.
Evet. Yani kuyumcuysa ve onun şey olmaz lazım. Kör kuyumcu.
Tuttuğunu altın yapabilir.
Tabii kör kuyumcu yapabilir.
<laughs>
Siz şiiri anladınız mı?
Efendim?
Şiiri anladınız mı?
Anladım, anladım Zeki Bey.
Ne anlatıyor burada?
Ee, sevgiyi anlatıyor, sevgiyi.
Allah aşkına.
Tabii ki.
Ben size oralet tarifi bekliyordum.
<laughs> Sevgiyi e, anlatıyor, sevgiyi e, işaret ediyor.
Peki. İşaret ediyor, evet. Bak bir daha şey yapıyorum. Seni sevdim seveli bebeğim. Kör ettin gözlerimi. Lanet olsun.
Kör ettin gözlerimi, lanet olsun diyor.
Verdim sana o temiz kalbimi tatlım. Söktün organlarımı.
Evet, verdim o temiz kalbini, söktün organlarımı diyorsunuz.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bütün organlarımı söktün diyor.
Evet, adam kendini deşmiş.
<laughs> Peki, peki.
Sakatat bir ilişki.
<laughs>
Ay.
Evet.
Aşkın lanetlenmiş hali.
Aa,
Evet, evet. Aşkın lanetli hali diyor.
evet.
Katılıyor musunuz bu durum? Aysel Hanım aşkın lanetli hali diyor.
Do, do, doğrudur, doğrudur.
Ha?
Aşkın lanetlenmiş bir hali.
Evet. Koray Çamur demiş ki kaçak bina dikecekler abi, yarıldım demiş. <laughs>
<laughs> Aysel Hanım çok güldünüz maşallah.
Ya hiçbir şeyin farkında değilsiniz ya. Yani o da güzel. Bir şiirim daha var.
Çok güzel, çok güzel.
Onu da okuyabilir miyim?
Allah, Aysel Hanım, Allah gülmekle eksik etmesin. Gülmek nasip eylesin.
Amin. Amin.
Amin hepimiz.
Amin. Bir şiirim daha var, okuyabilir miyim?
Ay lütfen. Buyurun.
<laughs> Okuyun bakın da, okuyun bakın Zeki Bey.
Posta Posta gazetesinden bir şiir okuyacağım size. Şair köşesinden, şiir köşesinden.
Evet.
Şiirin adı Hayırdır. Geçer selam vermez, burnu havada. Dikilsem karşısına, şimdi hoş değil. Mekan benim, anlat derdini bana. Ama önce şu elini bir indir.
Ne bildin elim benim de.
Bir şey anlatırız.
Mekan, mekan benim değil, şu elini indir. Nasıl indirebilir eli?
Bir şey anlatırız. Gözü WhatsApp'ta. Kaç yaşına geldin ulan, ayıptır. Yakalım sigara, şuradan bir çay kap da. Sinirimi bozma ulan, hayırdır. Halı saha deriz abi, gelemem. Tokat yersin suratına, hoş değil. Gel okey atak de, eline verem taşı. Ama önce şu elini bir indir. Şefkat der ki zibidi çok alemde. Dar ederim dünyayı da, hoş değil. Kabahat sende değil, sana gönül verende. Uçan kafa koydum mu attırırım parende. Nasıl buldunuz şiiri?
Çok güzel Zeki Bey, çok güzel.
Evet.
Diline sağlık, yüreğine sağlık.
Ne demek? Sizinle edebiyatımız şekilleniyor.
Evet, evet, evet.
Edebiyatımız sizinle yön değiştiriyor. Fütüristik bir akım oluşturdunuz.
Evet, doğru. Evet. <laughs> Aynen, aynen.
Aynen.
Doğrudur.
Evet evet. Ne desem doğrudur, evet, peki. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun Zeki Bey.
Efendim?
Ee, çok sağ olun.
Ha, buyurun. Buyurunuz.
Ee, Aysel Hanım e, hani bayağı e, bir motive oldu, güldü yani.
Efendim.
E, ama efendim ya, yani sizin e, Bu konuda çok ilgilenmemeniz lazım. Siz şiirinize bakın. Aysel Hanım çok gülen bir kadın. İstanbul gösterisine de gelecek.
Evet.
Orada da gülüşleri duyacağız zaten. Sizi de bekleriz.
Ee, ben de gelebilir miyim gösteriye yani?
İstanbul gösterisine mi?
Ee, tabii ki.
Ya mutlaka gelin, sizi sahneye çıkarıp şiirden konuşalım. Şiir okutayım size. İşte gösterinin tanıtımı. Not alın, bilgiler burada.
Zeki Kayahan Coşkun stand-up gösterisi Kafanız Hayrolsun'la İstanbul'da sahne alıyor. Tarih yirmi iki Mart Cumartesi. Yer Mecidiyeköy Trump Towers Tiyatro Salonu. Saat on altı otuz. Bilet temin yerleri, Biletix gişeleri, biletix nokta com ve Trump Towers Tiyatro Salonu gişe. Bilgi için telefon sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş dört yirmi altı kırk dört. sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş dört yirmi altı kırk dört. Zeki Kayahan Coşkun stand-up gösterisi Kafanız Hayrolsun'la İstanbul'da sahne alıyor.
Matrax.
Evet efendim. Ee, o zaman bekliyorum sizi yirmi iki Mart'taki stand-up gösterimize. Derviş abi. İyi ki yayınımıza katıldınız. İyi ki Türk Edebiyatı sizi keşfetti. Benim sayemde ben keşfettim sizi ama mutluyum, gururluyum, onurluyum.
Sağ olun. Ben de mutluyum, gururluyum. Sizinle tanıştığımın e, vesilesi beni gururlandırdı, onurlandırdı, neşelendirdi.
Sizinle tanıştığımın vesilesi cümlesini yerim ben. Sizinle tanıştığım cümlemin vesilesi beni neşelendirdi diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne tatlı bir cümledir o. Sizinle tanıştığımın vesilesi beni neşelendirdi.
Beni neşelendirdi, beni onurlandırdı, beni onure etti.
Sizin efendim Derviş abi estağfurullah, sizinle tanışmamın vesilesi beni de neşelendirdi. Beni de onurlandırdı.
<laughs> Onure etti yani, iyi bir onure etti.
Hatta benim benim Aysel'le tanışmamın vesilesinden daha da onurlandırdı.
Sağ olun. Ee, Aysel Hanım'a da teşekkür ederim.
Şahin'le tanışmamın vesilesine hiçbir şey şey demiyorum.
Aysel Hanım'a da teşekkür ederim.
Vesile ne lan bu arada? Evet pardon.
O da e, onure etti. O da e, katıldığına onure etti.
Vesile, aa, buradan tabii Vesile'ye de çok teşekkür ediyoruz. Vesile Hanım da yayınımızda, değil mi?
Aysel Hanım.
Ve Vesile Hanım da buradaydı ya az önce efendim.
Aysel Hanım.
Onun tanışma vesilesi, evet.
<laughs> Evet.
Vesile Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Ve bizi her zaman için pikniğe kabul eden Mesire Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Değil mi efendim? Mesire Hanım olmasa bugün piknik ne? Mangal ne? Sucuk ne? Değil mi efendim?
Evet, evet. <laughs>
Evet. Mesire Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Ee, görüşmek üzere e, Aysel Hanım. <laughs> Derviş abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun efendim. Bir başka programda yeni bir heyecanda yeni bir vesile ve mesire.
Peki e, Zeki Bey, e, her gece katılabilir miyiz?
Buyurun efendim.
Yoksa bir e, belli bir statümüz var?
Ya sen program bitsin eve gel. Program bitsin sen eve gel. Ben sana saunayı yakayım. Birlikte terleyelim.
Hayır, hayır. Her gece
Normalde hamama giren terler, gel biz şu çağa inat, şu içinde yaşadığımız çağa inat, kıllık yapalım, onlara gösterelim. Hayır arkadaş, hamama giren değil, saunaya giren de terler diyelim. Gösterelim. Oradan çıkıp seninle evdeki buhar odasına girelim. Ev büyük, yaptırdım, parayı buldum, görgüsüzüm.
Gel abi terleyelim birlikte. Hamam yok ama evde sauna ve buhar odası var ona göre.
Evet, evet.
Saunada göbek taşı var.
Göbek taşı yok canım, sauna ne ilgisi var?
Abi işte para var, her şey var. Göbek taşını da saunaya yaptırdık yani.
Ha saunada evet yanarsın orada, duramazsın, çok zor yani.
<laughs>
Ben e, Mecidiyeköy'ü gezdim yani. Mecidiyeköy'ü gezdim. Ben e, İstanbul'da kaldım iki buçuk sene.
Evet. Ne şahane işler yapmışsındır efendim. İstanbul sizin kıymetinizi bilmemiş. Ben giderken sizin yerinize köprüye girişte arabayı sağa çekip köprünün tam ayağında şey diyeceğim. Ulan İstanbul sen mi büyüksün Derviş abi mi?
<laughs> Sağ ol.
Sizin için yapacağım bunu köprüye. Derviş abi.
<laughs>
Ay Allah'ım ya.
Tamam mı Derviş abi?
Efendim,
Allah'ım hiçbir şey olmuyor. <laughs> Evet. Yapacağım diyorum bunu köprüde.
e, yapmayın lütfen.
Yapacağım sizin adınıza. Ulan İstanbul sen mi büyüksün Derviş abi mi?
<laughs> Zeki Bey, çok tatlısınız.
Adam
Çok tatlı.
Haklıyım. İstanbul mu büyük ben mi Derviş abi?
İstanbul büyüktür. İnsanoğlu büyük değildir.
tövbe estağfurullah tövbe.
Ben senin için neler yapayım? Sen kalkıp harca beni.
<laughs>
Taşı taşı bir gün indir meselesi yani, bilmiyorum.
Abi isim şehir oynamayacak mıydık?
Evet. Evet efendim. Bitti isim şehir.
Ha bitti mi?
Bitti. Şimdi Derviş abiyle bir tür şey gibiyiz şu an. Hani misafirlik biter kapının önünde devam eder ya. Hani apartmanda yankılanır. Koridor, apartman holünde, koridorunda, apartman boşluğunda pardon.
Hala.
Şu an o kısımdayız. Hani aslında bu sohbeti istesek devam ediyoruz. Hani kapağı kapandı kapanacak. Derviş abi sürekli konuyu açıyor. Evet.
Ya, iki beş.
Evet. Hadi artık gidelim Derviş abi.
<laughs> Ee, gidelim.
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 O zaman iyi geceler diliyorum Aysel Hanım.
Ee,
İyi geceler Derviş abi.
İyi geceler, teşekkürler.
iyi geceler. Ee, iyi uykular.
Teşekkürler. Üstünü ört Derviş abi.
<laughs> Ya, ben örtmeyeyim.
Sıkı sıkı ört, havalar soğuk.
Zeki Bey, siz de örtün. Siz.
Gelip üstünü mü örteyim?
Tabii ki. <laughs>
Saçmalama Derviş abi.
<laughs> Bak nasıl güldü.
Ha, bu da kapak oldu vallahi, ben bir şey diyemeyeceğim.
Evet, ne? Bizim programımızda kapak papak yok, öyle bir şey yok. Dost sohbeti bu. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Üstünüzü örtün, çıplak yatmayın.
Ee, teşekkür ederim.
Oh.
Sağ olun Zeki Bey.
Görüşürüz. Haydi baş baş. Eyvallah.
Haydi başla.
Evet efendim. Aysel Hanım'ı da aldık. Aysel Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Derviş abi İstanbul'daki gösteriye de gelecekmiş yirmi iki Mart. Şahane, çok eğleneceğiz. O zaman e, şuradan şunu alalım. Şuradan buradan bir buplayalım. Şuradan şunu zıplayalım. Hmm, şuradan şunu yaparsak nasıl olur acaba diye şey yapıyorum. Şu, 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 şu.
Şu. Şu. Eh.
Üç etekli kuşulu türkü bakışlı kadınlar yürüyor dağlara doğru.
Kadınlar yürüyor dağlara doğru.
Leylak moru gül kurusu dağlara doğru. Özlemlerle acılarla bir Anadolu. Sivaslı mı Urfalı mı bilemem.